Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evin içinde yalnız başıma saklambaç nasıl oynanır onu göstereceğim. Kendi başımıza bugün saklambaç nasıl oynanılır bugün onu göstereceğim. En azından kendi başımıza arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gideceğim, bir yerde saklanacağım. Bakalım kendi kendimizi bulabilecek. Oyunun videosunu çekeceğiz. Hatta arkadaşlar kanalımızın adını değiştirdim. Harika videolar Ilıcan yazdım. Adını değiştirdim. Siz de umarım onu yazın, çıkabilecek. Şimdi kendi kendimize saklanmaya çalışacağız. Kendimizi açıklamaya çalışacağız bu videoda. Şimdi bir yerde saklanacağız. Bir saat sonra. Hadi bakalım. Buraya odaya saklanacağım. Arkadaşlar bakın. Burası daha güvenli. Bu yani yapacağımız video şu. Bir tane odanın içinde 24 saat hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir tane odada hayatta kalmaya çalışacağız. Hani kimsenin gelemeyeceği bir odada hayatta kalmaya çalışacağız bu bölümde. Şimdi arkadaşlar bu odaya gireceğiz. O zaman 24 saatimiz başladı. Bir insan burada ne yapabilir ya? Dans edelim. Lan kendi kendime 24 saat video çekiyorum. Bir anda böyle bir saklan, bir anda böyle yer değiştirebiliriz. Bir de video da izleyebiliriz. Kapıyı da kapatacağız. Bakın şimdi. Şimdi ilk hedefimiz film izlemek.
Hadi kardeşim, sana güveniyorum. Güvenin bana, güvenin zengin. Oo, şöyle hepsini temizledim arkadaşlar.
Evet.
Hadi cesaret toplayacağım bu çocuklar.
Film izleyeceğiz.
Cesaret toplayacağım çocuklar.
Bak.
Hadi bakalım cesaretliyiz.
Şimdi ilk hedefimiz film izlemek.
Gelin buraya. Dostum çok cesaretlisin.
2 dakika sonra.
Dikkatli ol, kendine güven.
Aha.
Dikkat ediyorum, bekle bekle. Aa, burada da zombi var. Ah, gelin bakalım, gelin bakalım. Tuzakları açmam gerekiyor. Tuzaklar. Açtım tuzağı arkadaşlar.
Evet. Bu arada şimdi birkaç odada her durmadan usanmadan bir saniye içinde oda değiştirmemiz lazım.
Şu tuzağı açalım ilk önce. Gelin bakalım, başka ne var? Aa, burada tuzak var. Tamam, bu da gitmiş arkadaşlar.
Bu bölümde bu kimse göremeyecek. Yani görürse oyunda yandık. Yandık görürlerse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hedefimiz de balkonun yanında hayatta kalacağız. Altında. Bir saniye içinde bakalım bir yerlere saklanabilecek miyiz? Baksana dışarıya. Daha önceden arkadaşlar buradan Ferrari i8 geçmişti. Burada size abone olun, bildirimleri açın açın. Açın bildirimleri göreyim. Göreyim, göreyim, göreyim. Bu. Tamamdır. Eğer ki arkadaşlar bildirimleri açıp videoya like atarsanız harika videolar diye devamı gelecek. Böyle 24 saat dışarıda hayatta kalma videoları falan gelecek. 24 saat arabanın içinde saklanma videoları falan da gelecek. Hatta bilmiyorum bilmez yapabiliriz belki ama yarın yapabilirim ama yarın okul var, maalesef yapamayacağız.
Şimdi arkadaşlar hepimiz burada beklemek. Aşağıda bildiğim bu bölümde beklersin işte. Şimdi bir saniye içinde böyle yer değiştireceğiz. Farklı farklı odalarda saklanacağız.
Oo, bir sürü var, bir sürü var.
Şöyle baya. Şurada bu kendi odamda saklayacağım. Hatta arkadaşlar kendime gece lambası aldım. Neyse şuraya koyacağım arkadaşlar. Akşam gece boyunca takarım onu gece.
Hala
Şu an arkadaşlar saat 18'e 22 saat.
Hadi hadi hadi. Kardeşim dışarı çıkman gerekiyor.
Şimdi yine bu odada saklanacağız.
Evet dışarı çıkacağım zaten arkadaşlar. Hadi bakalım cesaretlendim. Hadi hepinizi öldüreceğim hepinizi.
Bakın Minecraft izliyorum ben.
Gelin buraya. Hepinizi öldüreceğim. Gelin tuzakları açmam gerekiyor tuzakları. Hadi örümcek bak sen birini bayılsın. Birini bayılım zaten örümcek. Hadi gel bakayım buraya. Evet kılıçlarımızı gel sanırım öldüm.
Evet arkadaşlar şu videoyu açacağım.
Şunları bir açayım arkadaşlar tuzakları da. Of şu zombi şu zombi. Allah arkadaşlar çok.
Evet. Evet şimdi burada 24 saatimiz başladı.
Ben zengin. Arkadaşlar bugün Çatlak Profesör'ün yanına gideceğiz.
23, 22, 21, of ya.
Bakalım Çatlak Profesör bana bir haftadan beri söz verdiği şeyi tamamlamış mı?
20, 19, 18.
Yani arkadaşlar benim zengin zombimi yapmış mı?
20, 10 saniye sonra.
<laughs> Bakalım yanına gidelim şimdi. Hey merhaba, hoş geldin.
Ha, tamamdır, saniyemiz doldu.
Tamam tamam. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Ben geldim, merak ettim zombi.
Arkadaşlar bu video bitti. Öbürkü videonun devamı için lütfen abone olun. Abone, abone, abone. Hadi aboneleri göreyim de eğer ki abone olursanız bu güzel videoların devamı gelecek. Hadi bakalım.